Temel, Fadime, oğlu ve anne babası ile aynı evde yaşıyorlarmış.
Mesela oraya Tuğba'yı veriyor, kırk lira veriyor ona, bana veriyor, kırk beş lira alıyor orada. Öyle adaletlik olur mu yani?
Temel ile Fadime bu yüzden bir türlü sevişemiyormuş. Bir gün Fadime'nin aklına bir fikir gelmiş.
Mes- Mesela bunu, ya bunu düşünmesi lazım yani bir işveren.
Temel'i kenara çekip ona akşam yemeğinde üstüne çorba dökeceğim.
Arkadaş sen çalışıyorsun, yok ama
Sonra üstünü temizlemem için tuvalete gideceğiz. O sırada tuvalette işimizi hallederiz demiş.
İyi oldu dayı. Rahatsız ettim, kusura bakma.
Akşam yemeği esnasında Fadime Temel'in üzerine çorbayı dökmüş.
Vallahi ben de götürüp bakarım ya, iyi oldu dayı.
Temel Fadime'ye hay amına koyayım yaktın beni Fadime demiş. Fadime pardon kocacığım gel tuvalete üstünü temizleyeyim demiş.
Ya dayı, ya dayı bir tane çalışıyorsun, adamı bir almaz ya. Gidip böyle otelde sekizinci ay çok ağrı çekiyor.
Ve tuvalete gidip sevişmeye başlamışlar.
Neden kendi ya?
O sırada merak edip kapı deliğinden bakan çocukları bir anda bağırmış.
Ya o sabahtan vallahi takıldım kaldım ya. Fazla namazını kıldım, oldu.
Dede, babaanne, babamın üstüne sakın çorba dökmeyin.
Bir çekiyor. Ferahatım, Ferahatım Abdurrahman ya.
Çorba dökenin amına koyuyor demiş.
Nasıl bir ya? Ya.